Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı nasıl fullenir? Yani full doğru nasıl yapılır? Ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Artık bursluluk sınavı için gerçekten çok kritik zamanlara giriyoruz. Peki şimdi bursluluk sınavını e, fulllemek için ne yapılması gerekiyor? Şimdi tabii ki e, ayın on dokuzundan yani bugünden itibaren fullersiniz demiyoruz. E, eğer ki konuları bitirdiyseniz veya çok az bir konunuz kaldıysa, yani bütün konular tamamsa o zaman fullenebilir. Tabii ki sadece konuyu bitirmekle mi oluyor? Hayır. Konuyu bitirdikten sonra o konuya dair test çözülmesi en önemli durumlardan biri. Sadece o mu? O da hayır. Eğer fullemek istiyorsanız bol bol da deneme çözülmesi gerekiyor. Günde en az bir tane deneme yapılması gerekiyor. Ha, tabii ki sabah bir deneme, akşam bir deneme olursa bu sizler için çok büyük daha bir katkı sağlar. Hadi fullemeden ziyade, yani fullemediniz ama en azından bu taktikle doksan net, doksan üzeri net yapabilirsiniz. Ama tabii ki en önemlisi burada konuların bitmiş olması. Çünkü altyapıda konular var. Eğer zemin sağlamsa bunun üstüne deneme çözerek, soru çözerek siz bu zemini sağlamlaştırabilirsiniz. O yüzden zemin de bizim zeminimiz konuların bitmiş olması ve bütün konuları da anlamış olmanız. Yani çatlak bir zemin olmasın. Eğer siz bütün konuları bitirdiyseniz ama işte bir konuda halen daha kafanız takılıyorsa bu çatlak zemine neden olur ve bunu fullleyemezsiniz. Üstüne ne kadar deneme çözersiniz, soru çözerseniz çözün, bu fullenemez ve haliyle, e, sınavda ha, yine başarılı olursunuz ama fullleyemezsiniz. doksan net yaparsınız, seksen dokuz net yaparsınız. Zaten elimizden gelen her şeyi de sizler için yapacağız. Sizler yeter ki takip edin. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.